Sevgili arkadaşlar, hepinize günaydın. Bugün günlerden 9 Şubat Pazartesi mikrobiyoloji dersiyle beraberiz. İlk olarak mikrobiyolojiden bakteriyoloji kısmıyla başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bakteriler prokaryot hücrelerdir. Prokaryot ne demek? Hepiniz biliyorsunuz. Daha önce konuşmuştuk. Zarlı organeli yok demektir. Yani zarlı organel dediğimiz ne? İşte endoplazmik retikulum, Golgi gibi, mitokondri gibi organeller yok. Sevgili arkadaşlar, bir bakteriye baktığımız zaman ister gram pozitif, gram negatif olmak üzere iki bakteri grubumuz var genel olarak ve hepimizin bildiği gibi bütün bakterilerde bir peptidoglikandan oluşan bir ne vardı? Hücre duvarı var. Bu çok önemli. Bu ökaryot, yani bizim gibi hücrelerde yok. İnsan ve hayvan hücresinde mümkün değil. Hücre duvarı peptidoglikan dedik. Eğer bir bakteri, bu bakteri çevresinde peptidoglikan bir kabuk var. Bu kabuğu kaybederse bakterilerin adına biz protoplast, gram negatiflerde ise sferoplast diyoruz. Bu terminoloji bilelim. Hücre duvarı olmayan bakterilerin adıdır. Gram pozitiflerde proto, öbürsünde sferoplasttır. Vegetatif form aktif çoğalan bakterinin ismidir. Spor ise ortam şartlarına dayanıklı bakteri formlarıdır. Biliyorsunuz bazı bakteriler sporlu. Mesela biraz sonra göreceğiz. Bacillus gibi, Clostridium tipleri gibi. Bir bakterinin hücre duvarına baktığımız zaman kesinlikle gram pozitiflerde hücre duvarı daha kalındır. Bakın, demek ki gram pozitiflerin hücre duvarı kalındır, gram negatiflerin hücre duvarıdır. Bu çok önemli. İlk bileceğimiz bilgi bu. Gram negatiflerde, gram pozitiflerde olmayan outer membran dediğimiz, ki dış zar diye Türkçe'ye tercüme edelim, bir yapı bulunmaktadır. Bakın bu membran. Buna iç membran diyebilirsiniz. Demek ki gram negatiflerde bir tane daha membran var. Membran ne? Fosfolipid. İşte bu dış membran, outer membran, dış zar, dış membran endotoksin içeriyor. Endotoksin nedir? Lipopolisakkaritlerin, dikkat edin, aşağıdan hangisi dış zarda bulunur? Lipopolisakkarit. Bunların lipid kısımları endotoksindir.
Endotoksinlerin özelliği şiddetli ateş oluşturan, yine inflamasyonun şiddetlenmesini sağlayan ve bazen de koagülasyon sistemini tetikleyerek DIK dediğimiz tabloya neden olan yapılardır. Biliyorsun DIK, dissemine intravasküler koagülasyondur. DIK, bütün koagülasyon sisteminin fütursuzca aktivasyonudur ve MO ile sonuçlanır. MO hepinizin bildiği gibi multiple organ yetmezliği, yani böbrek, karaciğer, akciğer yetmezliğinin kombinasyonudur ve DIK gerçekten de %70 ila 80 civarında bir mortaliteye sahip olabilir. Özellikle gram negatif bakteriler. Peki başka ne var bakterimizin üstünde? Kapsül denen bir kısım var. Dikkat edin, kapsül hem gram pozitifte hem gram negatifte var. Kapsül bir virülans faktördür. Ne demek virülans faktör? Fagositozu engeller. Eski TUS sorusu. O nedenle kapsüllü bir bakterinin virülans nedir? Virülans hastalık yapma gücüdür. Hastalık yapma gücü. Kapsüllü bir bakterinin virülansı daha yüksektir. Çünkü makrofaj ya da nötrofil kapsül yüzünden bakteri fagosite edemez. Bakterilerin pilus denen yapıları vardır. Piluslar adezyonu sağlarlar. Özellikle mukoza adezyonunu. Mesela E. coli'nin mesaneye ya da üriner sisteme adez olması piluslarla sağlanır. Ya da gonorenin gibi. Bunu göreceğiz. Pilus bir adezif faktördür. Flagellum bir hareket organıdır. Silia demektir. Hepinizin bildiği gibi 9+2 çatısına sahiptir siliyalar. Flagella hareketi sağlar. Gram pozitiflerde ilginç bir yapı daha vardır hücre duvarında. Nedir o? Taikoik asittir. Taikoik asit antijenik yapı oluşmasını sağlar. Biz taikoik asite karşı antikor geliştiririz. O nedenle gram pozitiflerin antijenik yapısı taikoik asittir. Taikoik asit yine gram pozitiflerin sınıflandırılmasında da kullanılmaktadır. Buradan bilinecekler gram pozitiflerin hücre duvarının kesinlikle kalın olduğu gram negatiflere göre. Gram negatiflerde outer membran bulunduğudur. Bakın burada bir şekil koydum. Bu şekilde gram negatif bir bakterinin outer membranı görüyorsunuz.
Outer membrandaki lipopolisakkarit ve lipid A, işte lipid A yapısının endotoksin olduğunu söyledim. Peki dikkat edin bakalım. Gram negatife geri dönelim. Gram negatiflerde şu anda içini taradığım peptidoglikan tabaka oldukça inceydi. Arkadaşlar bakın, dikkat edersiniz buraya. Burası önemli. Gram negatiflerle iç zarla dış zar arasındaki bir bölgeden bahsedeceğim. Şu anda dikkat edin. Yeşil farklı bir renkle boyuyorum. Bakın şu aralık. İç zarla dış zar arasındaki şu taradığım bölgeye periplazmik aralık denir. Bu çok önemli. Periplazmik aralık. Bunu bileceksiniz. Neymiş periplazmik aralık? Dış zarla iç zar arasındaki boşluktur. Burada beta laktamaz gibi, beta laktam yani penisilin ya da sefalosporin gibi antibiyotikleri parçalayan enzimlerin bulunduğunu hatırlatırım. Biliyorsunuz gram pozitiflerde böyle bir aralık söz konusu değil. Çünkü orada outer membran yok. Çünkü periplazmik aralığı unutmayalım. Neydi? Beta laktamazın bulunduğu yer gram negatiflerde. Çekirdek. Bakterilerin çekirdeğinde bir kromozom vardır. Ve bakterilerin DNA'sı, evet, Watson-Crick'in çift sarmal değildir, çemberseldir. Bunu hiç unutmuyorsunuz, dairesel. Hatırlayın, insan mitokondrisinin DNA'sı da böyle daireseldi. Onun için insan mitokondrisine bakteri derler. Burası önemli. Borrelia'nın önemli genomu lineerdir. Buraya bir TUS yazalım. Yine ökaryotlar da lineerdir. Lineer dediğimiz şöyle. Değil mi? Hatırlayın. Çift sarmal yapı diye düşünün. Evet. Demek ki şöyle bir şey koyarsak. Evet. Aşağıda hangisi doğru? Bakterinin tek kromozomu var ve dairesel. Ama hangi bakteri insana benziyor DNA'sı? Helikal değil. Çembersel, helikal, çembersel değil. Cevap Borrelia, yani Lyme etkenidir. Bu önemli bilgi. En önemli özelliği bakterilerde histon bulunmaz. Çok önemli. Zarlı organel yoktur. Çekirdek zarı da yok. Bunu ilk derste anlatmıştım hatırlarsanız ben size.
Çekirdek bakterilerde çekirdek membrana bağlı olarak bulunur. İşte şu yere mezozom denir. Şurası. Neymiş mezozom? Çekirdeğin membrana bağlanma bölgesidir. Küçük DNA parçalarına plazmid adı verilir. Bunu bilelim. O zaman bakterilerde farklı yerlere DNA var. Bir burada var ana DNA. Bir de hücrenin içerisinde bir sürü farklı DNA parçaları bulunabilir. Plazmid ve bu plazmitler aktarılabilir. Bunlar antibiyotik direncini oluştururlar. Bu önemli. Demek ki neymiş? Buradaki en önemli laf ne sırayla çiziyorum? Ekstra kromozomal lafı çok önemli. Yani kromozom dışı DNA parçalarına ne deniyormuş? Plazmid. Sitoplazma. Dedik ki zarlı organel yok. Peki bakteriye yakından baktığımızda ne var içinde? Bazı bakterilerde inklüzyonlar görüyoruz. En meşhur inklüzyon Babes-Ernst cisimciğidir. Babes-Ernst cisimciği difteride bulunur. En önemli özelliği ATP'den oluşan inklüzyonlardır. Bunu sordular. Yine bazı bakterilerde kükürt bulunabilir. Bakterilerin sitoplazmasındaki en önemli organel ribozomdur. Biliyorsunuz ribozom zarsız olduğu için bulunabilir. Prokaryotların ribozomları 70 Svedberg'de santrifüj olurlar. Bunu daha önce anlattım. 70 Svedberg santrifüj ünitesidir. Eğer bakterileri alıp homojenize ederseniz, yani ezerseniz ultrasonik homojenizatörle membranları parçalandı. 70 Svedberg'de döndürürseniz, döndürdüğünüz zaman tüpün en dip kısmına 70 Svedberg'de ribozom toplanır. Diğer organeller üste doğru göçerler. Eğer o ribozomu alır 70 Svedberg çöken şeyi bir daha döndürürseniz 50 ve 30'da tekrar ikiye ayrılır. Onun için bakterilerin ribozomu 50, 30, 70'ten oluşur. Biliyorsunuz insanlarda ise 80 Svedberg 60 ve 40'lık alt birimlerden oluşur. Ökaryotların ise mitokondrilerinin ribozomları 70S'tir. Yani ne anlıyoruz buradan biz? Mitokondri gerçekten bir bakteri. Hem DNA'sı hem de içindeki ribozom özelliği çok benziyor bakteriye. Bunu bileceğiz. Buradan bunu bilmek zorundasınız. 70, 50, 30. Çünkü antibiyotiklerin bazısı 50, bazıları 30 S etkili. Protein sentezini bozan antibiyotikler için hücre zarı.
Hücre zarının özelliği şu. Hücre zarı bakterilerde ETS görevi yapıyor ve enerji sentezi yapıyor. Bu önemli. O zaman bakterilerin enerjisi nerede sağlanır? Zarda. Peki. Hücre zarının bir özelliği var. Dedik ki hücre zarının içeriye doğru yaptığı katlantılara mezozom denir. Mezozomlar DNA'nın tutunduğu yapılardır. Bunu unutmayalım. Evet, septal ve lateral mezozom diye iki mezozom var. Lateral mezozom ise sporun geliştiği bölgedir. Biliyorsunuz sporlar bakterilerin dirençli halleriydi. En azından mezozomun, kromozomun bağlandığı yer olduğunu, bir de sporun oluştuğu bölge olduğunu da bilelim. Biliyorsunuz bakterilerin zarında kolesterol bulunmaz. Bunu TUS yazıyoruz. Kim hariç? Mikoplazma. Eski TUS sorusu. O nedenle mikoplazmaların çoğalması için, mikoplazma hepinizin bildiği gibi atipik pnömoninin en sık etkenidir. Atipik pnömoninin en sık bakteriyel etkeni mikoplazmadır. Nedir atipik pnömoni? Hepinizin bildiği gibi klinik şeyinizden, deneyiminizden hastanın genel durumu iyi olmasına rağmen hastanın akciğeri pnömoniktir. Atipik pnömoni buna atipik denmiştir. Klasik pnömoniye uymaz. Klasik pnömonide yüksek ateş, öksürük, paslı balgam, genel durum bozukluğu olmasına rağmen klasik pnömonide, atipik pnömonide genel durum oldukça iyi. Çok hafif bir öksürük, burun akıntısı gibi üst solunum yolu enfeksiyonunu hatırlatan klasik özellikler vardır. Atipik pnömoninin en büyük özelliği atipik olmasıdır. Yani klasik pnömonik tabloya uymaz. Onun için o nedenle zor ve geç tanı konması mortaliteyi arttırır atipik pnömonilerde mikoplazma. Mikoplazmada kolesterol var, unutmuyorsunuz. Peki periplazmik aralıktan söz ettik. Periplazmik aralık neydi? Outer membranla inner membran, yani iç ve dış zar arasındaki boşluktu ve sadece gram negatiflerde bulunuyor idi ve ne vardı? Beta laktamaz var idi gram negatiflerde. Hücre duvarı. Hücre duvarı ökaryot, yani insan, hayvan ve bitki hücresinde bulunmaz. Hücre duvarı sadece bakterilerde bulunur, mikoplazmalarda bulunmaz. Demek mikoplazma ilginç. Kolesterol var, hücre duvarı da yok. Yani kime benziyor mikoplazma çok? İnsan hücresine çok benziyor. Öyle aklınızda kalsın. İnsan hücresiyle mikoplazma birbirine çok benziyor. Hücre duvarı yok, kolesterol var membranda. Hücre duvarı gram negatiflerde ince, gram pozitiflerde daha kalındır.
Ne yaparlar? Bakteriye esas direnç kazandıran tabakadır. Kısa adına murein adı verilir. Diğer adı muramik asittir. İçerisinde bu peptidoglikanın, hani biraz önce gösterdik ya, en temel özelliği 4 amino asitten oluşmuştur. Bu bakteri olsun, bu da duvar olsun. Duvarın yapısındaki 4 amino asit alanin, glutamat ve lizindir. Bu tetrapeptidin tekrarıyla oluşur. Bunu bileceğiz. Alanin, glutamat, lizin. Bu sorulur sınavda yıldız. En çok da alanin bulunur. Gram pozitiflerde peptidoglikan yani hücre duvarı daha kalındır ve taykoik asit barındırır. Hatırlayın, taykoik asit neydi? Yüzey antijenitesini sağlar. Şöyle bir sorunun cevabı ne? Gram pozitiflere hangi bölgeden tanıyoruz? Gram pozitifleri biz taykoik asitten. Antijenik ne demek? Antijenik şu demek. İmmün sistemin tanıdığı bölgedir bakterilerde taykoik asit. Gram negatiflerde outer membrandan söz ettik. Ve outer membran lipopolisakkarit yapısındadır. Ve lipopolisakkaritlerin özelliği lipid A kısmı endotoksindir. O zaman endotoksin sadece kimlerde bulunur? Gram negatiflerde bulunur. Ve buraya da şunu yazalım. Lipopolisakkaritlerin ortaya çıkması için bakterinin ölmesi gerekiyor. Onun için gram negatif ölünce lipopolisakkarit ortaya çıkar ve endotoksin oluşur. Demek ki normalde endotoksin oluşamaz. O zaman gram negatif ölünce, o zaman gram negatiflerin antibiyotikler tarafından öldürülmesi bazen hastaların daha da kötüleşmesine sebep olur. O nedenle gram negatif sepsisler her zaman daha ağırdır. Örneğin E. coli sepsisi. Çünkü bakterileri biz herhangi bir antibiyotikle öldürünce endotoksinleri ortaya çıkar. Yani adam ölürken bile can sıkıyor gram negatifler ve endotoksemi yaşarız. Onun için bu aklınızda kalsın. Lipopolisakkaritlerin lipid A kısmı endotoksindi. Polisakkarit kısmı ise O antijenidir. Bunu bilin. O antijenine somatik antijen denir.
Ve buna karşı N tipi antikorlar oluşur. Bunu bilelim. Demek ki gram negatiflerin dış zarında bulunan lipopolisakkariti lipid A kısmı endotoksin, polisakkarit kısmı ise O antijeni içerir. Buna somatik antijen denir. Periplazmik aralığı çizdiniz, unutmadınız. Bir bakteri duvarını kaybederse, neydi duvar? Peptidoglikan. Değil mi? Hücre duvarını kaybederse, hep duvar diyoruz. Gram pozitiflere daha kalın diyoruz. Gram negatiflere daha ince diyoruz hücre duvarı. Peptidoglikan diyoruz. Muramik asit diyoruz. Murein diyoruz. Eğer hücre duvarını kaybederse bir bakteri, buna L formu denir. L, light demektir. L formları antibiyotiklere daha dirençlidir. Neden? Artık çoğu antibiyotik biliyorsunuz beta-laktam grubu hücre duvarına saldırır. Duvar olmayınca saldıracak bir yerde kalmaz. Onun için antibiyotik direnci daha yüksektir. En çok